Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar pubg New State geldi. Oyunumuzu indirdik. Alfa testine kayıt olmuştuk zaten. Kaydımız da kabul olmuş. Linki geldi, indirdik gençler. Kurduk. Bekliyoruz şu an serverların açılmasını. Gece gibi serverlar açılacak 4-5 gibi. Onu da şimdiden söyleyeyim. Bu arada indirmemiş olan arkadaşlar TapTap'tan indirebilir isterlerse. Ama şöyle bir durum var. Eğer alfa testine kayıt olmadıysanız oyunu kursanız bile büyük bir ihtimalle oyun açılmayabilir veyahut da giriş yapamayabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Discord'da duyurularda ben yine linkini paylaşacağım. İsteyenler oradan bakabilir. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Her şeyi göstereceğim elimden geldiğince şu an pubg New State ile alakalı. Oyuna girmeden önce şöyle bilgilenmiş olacaksınız. Lobimiz bu şekilde gayet güzel duruyor. Tabii şu anki PUBG Mobile'den biraz daha farklı. Oyuncu biraz daha yakın. Biraz Call of Duty Mobile'ı anımsatıyor gibi ama orada biraz oyuncu daha iri duruyor yani Call of Duty Mobile'de. Sağ tarafta yine başlama tuşu var. Troi haritası falan yazıyor. Bronz 5. Arkada yine her zaman olmazsa olmazımız <laughs> bir tane uçağımız var düşmüş. Burası da store kısmı arkadaşlar. Buradan da işte BP'lerinizi biriktirip elbiseleri alabiliyorsunuz. PUBG New State'in ilk elbiseleri gençler. İlk setleri, dikkat ettiyseniz eldiven var. Eldiveni de BP ile alabiliyorsunuz. Bizde eldiven yok. Yani oyuncuda eldiven oluyor ama ayrıyeten eldiven satılmıyordu PUBG Mobile'de. Biraz PC PUBG'yi anımsatıyor. Grafikleri bence çok hoş duruyor. Güzel duruyor. Maçı kazandıktan sonra da böyle bir durum var arkadaşlar. Ortadaki 20 kill almış. Saç stillerine de bakarsanız sağdaki ve soldaki oyuncunun farklı ama soldaki benim hoşuma gitti. Kullanabilirim yani. Haritamız bu şekilde, Troi haritası arkadaşlar. İki tane küçük, bir tane de büyük adadan oluşan bir harita. Harita harbiden büyük gözüküyor. Köprüler çok fazla var. Bakacağız artık beraber. Burası da harita seçme kısmı. Haritayı seçiyorsunuz. Troi haritasının sağ tarafta training mod, antrenman modu var. Alt tarafta da gördüğünüz gibi işte solo, ne bileyim klasik squad falan filan bunlar var. TPP, FPP bunları açabiliyorsunuz. Otomatik oyuncu bulma falan filan. Burayı geçelim. Burası da oyun içi görüntülerden arkadaşınız düştüğünde kaldırabiliyorsunuz. Nereden baksanız bir 10 saniyeye falan kaldırıyor arkadaşınızı. Arkadaşınızın gözünden de bu şekilde o görüntü.
Oyun içinde burada farklı bir olay var arkadaşlar. Burada Custom Kit diye bir şey var. Custom Kit'i size drop gönderiyor. Bildiğim kadarıyla drop'tan alıyorsunuz veyahut da buluyorsunuz bu custom kit'i. Farklı bir durum. Drop'un gönderdiği olay da var. Onu da anlatacağım birazdan. Silahların eklentilerini takarken belli bir süre beklemeniz gerekiyor. Yani mesela biz şarjör değiştirdiğimizde, yani uzun şarjör taktığımızda ne oluyor? Normalde beklemiyoruz. Veyahut da ne bileyim dipçik taktığımızda direkt dipçiyi takabiliyoruz. Burada bir bekleme olayı var. Hemen göstereyim. Ekranda gördüğünüz gibi VSS'in üst ve alt kısmında üstte scope, altta da bir eklenti takılacak. Burada biraz bekliyorsunuz. Ve ne oldu? VSS'e 3x takıldı. Ayrıyeten 2x de var. Farklı bir şekilde. Alt eklenti de takıldı. Bu şekilde burayı halledebiliyorsunuz. İki tane flare gun var. Kırmızı var, yeşil var. Bir de bu paralar var. Paraları artık tam geldiğinde anlayacağız. Ama anladığım kadarıyla drop'la bu custom kit geliyor. Çağırıyorsunuz. Paranız varsa arkadaşlar oradan da kitinizi alıyorsunuz. Zaten öyle. Aynen paraya göre. 1 ve 2 gördüğünüz gibi ekranda. Başka diğer şeylerin de parası var ama onları parayla satın alabiliyor muyuz acaba ya? Bu kadarını oyun içinde göreceğiz artık. Burası biliyorsunuz şeyde de görmüştünüz trailerında böyle motorla fırladığı yer oyuncunun. Burası yine laboratuvar kısımları. Şöyle bakarsak. Burada bir robot var. Artık bu 2051'i birazcık da şey yapmak için koymuşlar. Bence. Yine burası bu tramvayların herhalde yapıldığı yer gibi duruyor. Burası da mall'un dışı, yani AVM'nin dış kısmı. Dikkat ettiyseniz benim şey çok hoşuma gitti. Etrafta çok fazla böyle şey yok. Kalabalık yok yani. Alanlar çok açık. O yönden iyi yani. Burası da belediye binası. <laughs> Gençler. En meşhur binalardan bir tanesi. Oyunun en başından beri oraya görüyoruz. Şimdi gelelim bu ana kısmına, ayarlar kısmına. Burada da gördüğünüz gibi Google hesabınızı, yani Gmail hesabınızı bağlıyorsunuz. Ya büyük bir ihtimalle buraya kadar giremezsiniz veya da girseniz bile maça giremezsiniz herhalde diye düşünüyorum. Eğer alfa testine kayıt olmayanlar. Eğer girerseniz çok şanslısınız ha, ne diyeyim yani. Dil kısmı var. Dil sadece İngilizce arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. MS'i 999 server. <laughs> İyiymiş. Burada yine efektler var. Yeşil ve kırmızı var. Kan efekti.
Burada da ses kısmı arkadaşlar. Mikrofonun sesi. Normal işte müziği açıp kapatabiliyorsunuz falan filan. Burada yine aynı diyebiliriz. Bu kısımda işte kontroller var. Bizim PUBG Mobile'de olduğu gibi 3 tane çeşit içine girip kontrolleri ayarlayabiliyorsunuz. Böyle alta inersek biraz daha. Bu kısım yine kontrol, işte zıplamalarla alakalı, jiroskopla alakalı farklı farklı ayarlar mevcut yine. Çok yabancılık çekmeyeceğiz. Ama burası da normal kontrol kısmı, bayağı bir şey var. Sağ tarafta bir şey dikkatimi çekti. Bakın abi, eğilme var, yatma var. Yatmanın üstünde takla atma var. Zıplama var, tamam, sağ zıplamanın yanında yine duvardan atlama var ama takla atma bizde yoktu. İlk defa takla atma görüyorum. Drone çağırma olayı da var yukarıda gördüğünüz gibi. Burası farklıymış yani takla atma olayı. Bu kısımda araç ayarları kısmı arkadaşlar. Yine 3 tane seçenek var. Bunların içine girip yine araçlarınızı kendiniz ayarlayabileceksiniz. Şu şekilde. Motor, planör de var. Bak gördünüz mü? <laughs> Planörü hiç göstermediler ama burada planörü gördük. Planör varmış demek ki. Gelelim bir diğerine. Bu kısımda da arkadaşlar ne var? Hassasiyetler. Birinci şahıs, üçüncü şahıs, işte ne bileyim. Ona göre hassasiyetlerinizi burada da ayarlayabileceksiniz. Burada jiroskop hassasiyetleri var. Bu kısımda da hızlı almalar. Otomatik alma, otomatik almama size kalmış artık. Hani biraz daha zorlaştırmak istiyorsanız. İşte ne kadar mermi alacağınız. Yine PUBG Mobile'de olan şeyler gençler. Burada da aynı. İşte bomba olsun. Scope'larda da aynı. Scope'da da sayısını siz belirliyorsunuz. Alma sayısını. Burada da işte grafik kısmı. Grafik olayı çok şeymiş. Yani low var, medium var, high var, very high var, ultra var, maksimum ve <laughs> ekstrem. Yani ekstremdeki grafik nasıl olur bilemeyeceğim. Yakar yani telefonu. Ama güzel olur. Bu kısımda da arkadaşlar günlük görevler kısmı var. Burada değil, yine bir şeyler yapıyorsunuz, alıyorsunuz BP'lerinizi. Bak mesela 100 BP hemen giriş ödülü olarak verecek. Oradan da bir şeyler alabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz şuradaki hemen orayı göstereyim tekrardan. Store'daki kısımda da bunların fiyatları da gayet uygun yani. Hemen set yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pubg New State ile alakalı bilgiler bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.